Herkese selamlar, yepyeni bir video ile daha sizlerleyim. Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Kasapoğlu, üniversite öğrencilerinin merakla beklediği açıklamayı Twitter hesabından yaptı. Bakan Kasapoğlu, yurt başvurularının başladığını ve on iki Eylül saat yirmi üç elli dokuza kadar yapılacağını belirtti. Bu noktada, yurt başvurusu nasıl yapılır sorusunun yanıtı da merak konusu oldu. Haydi hep beraber, yurt başvuru sürecine yakından bakalım. Öncelikle, E-Devlet'e giriş yapmanız gerekiyor. Eğer, E-Devlet şifreniz bulunmuyorsa bunu P T T'den temin edebilirsiniz. Unutulmamalıdır ki, E-Devlet olmadan yurt başvurusu yapamazsınız. Arama kısmına, K Y K veya yurt yazdığınızda karşınıza yurt başvuru ekranı çıkacaktır. Buna tıkladıktan sonra, yurt başvuru sayfası karşınıza çıkacaktır. Başvurunuzu yapmadan önce bilgilendirme metnini dikkatlice okuyunuz, ardından, kabul ediyorum kutucuğunu işaretleyerek işleme devam ediniz. Açılan ekranda size ait kimlik bilgileri yer alacaktır. Kimlik bilgilerinizi kontrol ediniz ve doğru olduğundan emin olunuz. Kimlik bilgilerimin doğruluğuna ait sorumluluğu üzerime aldığımı kabul ediyorum kutucuğunu işaretleyerek işleme devam ediniz. Kimlik bilgilerinizde değişiklik var ise, kimlik bilgilerim kısmından bilgilerinizi güncelleyip işleme devam ediniz. Öğrenim bilgilerinizi kontrol ediniz. Başvuru alanı iki seçenekten oluşmaktadır. Ö S Y M ve ara sınıf. iki bin yirmi bir Y K S ile örgün yükseköğrenim programına kayıt yaptırdıysanız Ö S Y M'yi işaretlemeniz gerekmektedir. iki bin yirmi bir öncesinde bir örgün yükseköğrenim programına kayıtlı iseniz yurt içi, yurt dışı değişim programı öğrencileri dahil, yüksek lisans ve doktora öğrencileri hariç ara sınıf öğrencisi olarak başvuru yapmanız gerekmektedir. Başvuru alanını Ö S Y M olarak işaretlediyseniz başvuru türü sadece ön lisans ve lisans olarak, başvuru alanını ara sınıf olarak işaretlediyseniz başvuru türü, ön lisans ve lisans şeklinde sıralı olarak görülecektir. Size ait olan öğrenim türünü seçiniz ve işleme devam ediniz. Seçtiğim öğrenim bilgilerinin doğruluğunu onaylıyorum kutucuğunu işaretleyerek işleme devam ediniz. Eğer okul, fakülte, bölüm, sınıf bilgilerinizde hata olduğunu düşünüyorsanız okulunuzun öğrenci işleri ile iletişime geçiniz.
Başvuru yaptığınız bölümünüzün bulunduğu il, ilçe bilgilendirme metnini dikkatli inceleyiniz ve doğruluğundan emin olduktan sonra, okul, fakülte, bölüm, sınıf bilgilerimde hata olduğu takdirde yurtta kayıtlı kaldığım günlerin ücretini ödeyerek yurttan kaydımın silinmesini kabul ediyorum kutucuğunu işaretleyerek işleme devam ediniz. Güncel iletişim bilgilerinizi kontrol ederek iletişim bilgilerinizde değişiklik var ise, profilim kısmından bilgilerinizi güncelleyerek işleme devam ediniz. Özel ve özür durumunuz var ise ilgili seçeneği seçerek işleme devam ediniz. Şehit çocuğu, gazi çocuğu veya gaziler önceliklerinden herhangi birini seçmeniz halinde, hangi kanun kapsamında hak sahipliği kazandığınıza dair kanun maddesini işaretlemeniz gerekmekte. Nüfus İl Müdürlüklerinden temin edeceğiniz nüfus kayıt örneğinizi inceleyiniz ve anne baba durumunuza uygun olan seçeneği seçiniz. Nüfus kayıt örneği anne baba durumunuza uygun içerik taşımıyorsa mevcut olan durumu beyan ederek işleme devam ediniz. Açılan ön izleme sayfasını dikkatlice inceleyiniz. Bilgilerinizi doğru olarak girdiğinizden eminseniz, başvur kutucuğuna tıklayarak başvurunuzu onaylayınız. Başvurunuz başarıyla alınmıştır. Bilgilerinizde değişiklik olması halinde başvuru süresinin sonuna kadar başvurunuzu güncelleyebilirsiniz. Yurt başvuru sonuçlarını w w w nokta k y k nokta gov nokta t r adresinden takip edebilirsiniz. Onaylamış olduğunuz başvurunuzu isteğiniz doğrultusunda, yazdır butonu ile yazdırabilirsiniz. Videoyu detaylıca izleyerek başvuru işlemlerinizi yapabilirsiniz. Daha fazla videonun gelmesi için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.